Dosyadan herkese merhabalar. Bu hafta iş hukuku üzerine konuşacağız. Sorularımızı Beykent Üniversitesi Hukuk Fakültesi hocalarından Doktor Öğretim Üyesi Mehmet Bağcı'ya yöneltiyoruz. Yanıtları dinlemek üzere iyi seyirler dileriz.
Ben Beykent Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Konumda, uzmanlık alanımda iş ve sosyal güvenlik hukuku. Bugünün konusu iş hukuku dedik. İş hukukunun öneminden kısaca bahsetmek istiyorum. Şöyle ki Türkiye'de şu an itibariyle yirmi dört milyon civarında çalışan var. yirmi dört milyon çalışan. Bu yirmi dört milyon çalışanın temel sorunları üzerine iş hukuku odaklanmış durumda. Peki temel sorunlar o kadar çok mu? Evet, şu an itibariyle mahkemelerdeki dava sayılarının neredeyse yüzde yirmisi iş hukukuna ilişkin işçilik alacakları, fazla mesai, yıllık ücretli izin, sözleşme fesihleri vesaire. Bunlarla ilgilenen bir e, ne diyelim ona yargı yeri var. Dolayısıyla iş hukukunu biz derinden öğretmeye, anlatmaya derslerimizde çalışıyoruz. Burada da sizlerle keyifli bir sohbet yapmak istiyoruz. Ana konularımızdan birisi iş hukukunda işverenin ana borçlarından birisi olan ücreti inceleyeceğiz birlikte. İşverenin borçlarını şöyle bir sıralarsak aslında temel üç tane borcu var. En temel borcu ücret borcu, sonra koruma borcu, sonra eşit davranma borcu. Bunun dışında birçok borcu var ama üç temel borç üzerinden yürürüz. Fakat ücret borcu aslında iş sözleşmesinin en temel unsurudur. O olmadığı zaman o iş sözleşmesi olmaz. Peki ücret nedir? Aslında bir iş karşılığında işveren ya da üçüncü şahıslar tarafından para karşılığı ödenen miktardır. Bu üç tane unsurdan bahsedebiliriz. Demek ki bu üç unsur ne? Bir kere iş karşılığında olması lazım. Bedavadan para vermek bağışa girer. Bir iş karşılığında olması lazım. Peki bu e, bunu kim ödemelidir? Bu parayı kim ödemelidir? İşveren ya da üçüncü şahıslar. İşveren öder, üçüncü şahıslar ne alaka diyebilirsiniz. Üçüncü şahıslar mesela bir otele gittiniz, bir hesap gelir. Bugünlerde çok e, revaçta. E, yüzde on servis yazar. İşte o yüzde on servisler toplanır. Oradaki e, çalışan işçilere bölünür. Asgari ücretten daha düşük olmayacak şekilde paylaştırılır. Bu ücreti, işçinin bu ücretini işveren değil, gelen misafirler ödemiş olur. Peki ne karşılığı çalışıyor bu işçi? Para karşılığı çalışıyor. Demek ki parayla ödenmesi de en temel husustur. Şunu yapamayız. Mesela bir fabrikada çalışıyorsunuz. Tekstil fabrikası takım elbise üretiyor, ne bileyim kadın kıyafeti üretiyor, erkek kıyafeti üretiyor. Sana ben para yerine şu kıyafetleri vereyim, bununla idare et diyemez. Eğer derse ne olur? Bu işçi bu parayla ne yapıyor? Kendini geçindiriyor. Hani işletme biliminin temel bir şeyi vardır, hiyerarşisi vardır. Maslow'un ihtiyaçlar teorisi. Birinci basamakta ne var? İşte giyinme ihtiyacı, barınma ihtiyacı, yemek yeme ihtiyacı. Bu ihtiyaçları neyle giderecek? Aldığı ücretle giderecek. İşçi bununla yaşıyor ya da ailesi. Her ikisi de bununla yaşıyor. Dolayısıyla parayla ödenmesi lazım. Peki bu para Türk parası mı? Evet, Türk parası. Yabancı para olabilir mi? Evet, olabilir. Ama mutlaka öde, ücretin ödenme zamanında onun Türk parasına dönüştürülerek ödenmesi lazım o günkü kur üzerinden. Asıl ücret işçinin temel olarak aldığı çıplak, temel, kök ücrettir. Bunun üzerinde hiçbir ilave yoktur. Prim, ikramiye, ayakkabı, süt ya da ilave haklar yoktur. Buna biz temel asıl ücret diyoruz. Bunun dışında neler var? Net ücret ve brüt ücret ayrımı var. Şimdi bu brüt ücret dediğimizde üzerinden hiçbir kesinti yapılmadan olan ücrete biz brüt ücret diyoruz. Bunlardan bir kesinti yapıldığında, örnek veriyorum, Sosyal Güvenlik Kurumu primleri kesildi, gelir vergisi kesildi ya da başka kesintiler yapıldı. Bu yapıldıktan sonra işçinin eline geçen son ücrete biz net ücret diyoruz. Peki bir de giydirilmiş ücret var. O ne? Giydirilmiş ücret. Elbise giydirmek mi acaba? Değil tabii ki. Bu iş hukukunda şöyle anlaşılıyor. Özellikle hangi e,